Burayı gören masayı. Baksana.
Biraz geri alalım arkadaşlar. Beyler siz de lütfen ya.
Anam da gelse, babam da gelse.
Yapacak bir şey yok.
Ağzına verdiler.
Hiç sivil kalmasın. Benim dışında hiç sivil kalmasın. Hadi.
Ben kimseyle karıştırmadım. Gel yanaş buna.
Benim adım Cenk, 46 sene yaşıyor. Yemin ediyorum sardım sararım.
Sararsın biliyoruz zaten. Seni tanıyoruz. Hemen çek.
Geç. Geç geliyorum.
Tamam bırak.
Geç.
Tamam ben geri gidiyorum.
Hayır bırakmam.
Tamam ben geri gidiyorum. Gel Ahmet abi.
Sen de delikanlı gel. Delikanlı gelsin arkadaşlar.
Orada bekle. Gel. Tamam tezgah kurmadık sana. Bir şey kurduğumuz yok. Tamam tamam sakin sakin.
Tamam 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 bir saniye.
Tamam sakin. Kelepçe.
Kelepçe. Kelepçe ver. Yunus çekin. Yunus çekin. Yunus çekin.
Ters çevir, ters çevir. Ters çevir, ters çevir. Tamam, teslim olduk, tamam bitti. Bitti, teslim olduk, tamam.
Sakin olun arkadaşlar, sakin tamam.
Tamam, teslim olduk dedik.
Recep, Recep, direnme, Recep, direnme, tamam sakin. Gel.
Tamam, tamam. Teslim olduk, tamam. Allah Allah. Ya teslim olduk, tamam bitti dedim. Ya ne vuruyorsun ki? Ya ne vuruyorsun ki sen bana?
Tamam tamam.
Teslim olduk, tamam bitti işte.
Arabaya getir.
Bu taraftaki kapalı arabamız vardı ya.
Yürü, yürü, yürü.
Şu resmi arka arabaya bırakın 74'te.
Adam mı kalır ya? <laughs>